Aleviler candır. Dünyaya, bütün Anadolu'ya sevgiyi, güzelliği öğreten sevgi öğretmenidir onlar. Hiç gördün mü bir Alevi? Görüştün mü? Yok. Kulaktan duyma. Kulaktan dolma. Oradan buradan. Biz de çocukluğumuzu söylerdiler öyle. Abuk subuk laflar gelirdi. Ben bizzat Alevilerle tanışınca muhteşem insanlar olduklarını gördüm. Hacı Bektaş Veli'nin e, çilehanesine girdim ben. Benim üstüme bir hal geldi oraya geldikten sonra. Hatta döndüğümde annem dedi ki sen çok değişmişsin dedi. Herkes dedi ya bu çok değişmişsin dedi. Ya ruhaniyeti müthiştir Hacı Bektaş Veli'nin. Yani gözle görülür bir üstünlük. Çok olgun insanlardır Aleviler. Sen sırf ehli zahirsin. Onlarda bir kalp derinliği vardır, bir sevgi derinliği vardır. İslam'ın özünü çok güzel yaşayan insanlardır. Benim Ahmet Kılıç eniştem vardı. Beş vakit namazındaydı. Ve çok dürüst bir insandı. Anlattım ya geçen gün. Evi dolar taşardı böyle. Çok mütevazi. Memur ama gönlü çok zengindi. Motosikleti vardı böyle sepetli. Hanımı da yanına otururdu. <laughs> Kendi de öyle. <laughs> Bağı vardı mesela. Çok çok güzeldi. Sen bağnazlık olarak anlıyorsun İslam'ı. İslam sevgidir.